Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle soğan varsa harika bir soğan dolması yapacağız. Denemenizi tavsiye ederim. Malzemelerimizi sayalım. üç adet büyük boy soğan, bir su bardağı pirinç, yüz elli gram kıyma, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı nar ekşisi, bir adet küçük boy soğan. Benim sarımsaklarım küçük olduğu için arkadaşlar iki diş kullanacağım. Maydanoz, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, toz biber, kuru nane, acı pul biber, tuz, karabiber, kimyon ve yeni bahar koyacağız arkadaşlar iç malzememize. Yeni bahar isteğe bağlı arkadaşlar. Evinizde yoksa kullanmaya da bilirsiniz. Malzemelerimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar soğanlarımızı ortadan şöyle kesiyoruz açılması için. Tek bir seferini yapsak yeterli, kessek. Tencereme koyuyorum. on beş dakika kaynatacağım arkadaşlar. Üzeri geçeş tane suyumuzu koyalım. Ocağıma götürüyorum arkadaşlar. Bu sırada pişerken biz de iç malzememizi yapalım. Arkadaşlar iç malzememizi yapmaya başlayalım. İlk başta soğanlarımızı doğrayarak başlıyorum ben. İnce bir şekilde doğruyoruz. Arkadaşlar soğanımı da doğradım. Kıymamı da ilave ediyorum. yüz elli gram. Pirincimi de ilave ediyorum. Pirincim bir su bardağı arkadaşlar. Salçamı, baharatlarımı diye kullanıyorum. Tuzu bir tatlı kaşığı kullandım.
Yarım çay bardağı sıvı yağımı da ilave ediyorum. En son üzerine sarımsaklarımı ilave ediyorum. Arkadaşlar sarımsaklarım küçük olduğu için dört diş sarımsak kullanacağım. Arkadaşlar sarımsağını da koydum. Bir yemek kaşığı nar ekşisi de ilave ediyorum. En son üzerine de maydanozumu da ilave ediyorum. İyice karıştıralım arkadaşlar. İsterseniz elinizle de karıştırabilirsiniz. Maydanoz sevmeyenler için arkadaşlar koymayabilirsiniz. İsteğe bağlı. Soğanlarımız haşlandıktan sonra doldurmaya başlayalım. Salçamız da iyice özleşti içinde. Arkadaşlar soğanlarım haşlandı. Soğuması için birazcık beklettim. Şöyle dışlarından sarmaya başlıyorum. Bir tatlı kaşığı koyarak şöyle sarıyorum. İlk dışı büyük olduğu için arkadaşlar ikiye böldüm. Şöyle kolaylıkla sarılıyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Diğerini de saralım.
Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Hem de soğan şifa kaynağı. Kamera arkasında yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar soğanlarımı doldurdum. Tenceremize dizmeye başlayalım. Arkadaşlar soğan dolmalarımı tencereme döşedim. Üzerine sosunu yapmaya başlayalım. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı nar ekşisi, bir çay kaşığı tuz. Tuzunu damak zevkinize göre koyabilirsiniz arkadaşlar. iki su bardağı da sıcak su koyuyorum. Üzerine de bir miktar sıvı yağ gezelettiriyorum arkadaşlar sosumuzu. Soğan dolmamızın üzerine dökelim.
Üzerinin havaya kalkmaması için arkadaşlar tabakta kapatıyorum ben. Yarım saat pişirelim arkadaşlar kısık ateşte. Arkadaşlar soğan dolmalarım hazır. Güzel yine pişti. Yarım saat veya, veya kırk dakikada pişiyor arkadaşlar. Benim fırın ocağımda yarım saatte pişirdim ben. Servisimizi yapalım. Arkadaşlar dolmalarımı servisi yaptım. Şöyle arkadaşlar içi de böyle güzel yine pişti. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun. Daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Deneyecek olan arkadaşlarıma da afiyet olsun.